Merhabalar değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklarda baş ağrısından bahsedeceğim. Ama burada özellikle hangi durumlar olursa baş ağrısı önemlidir ve acildir ve mutlaka bir hekime başvurulmalıdır noktasından hareket edeceğim. Bildiğiniz gibi çocuklarda baş ağrısı oldukça sık görülen bir tablo. Çocuk bazen sosyal ve psikolojik nedenle de baş ağrısı yaşayabilir ya da sırf okula gitmeme isteğinin bir ifadesi olarak da baş ağrısı ortaya çıkabilir. Bunlar önemli değil ama hangi belirti ve bulgular varsa baş ağrısı önemlidir ve hekime başvurulmalıdır. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi, özellikle baş ağrısı çok şiddetli ve ani başlangıçlı ise başta beyin kanaması olmak üzere çok önemlidir. Hatta çocuklar bunu hayatımda ilk defa böyle şiddetli bir baş ağrısı yaşıyorum diye ifade ederler. Bu başın herhangi bir bölgesinde olabilir. Böyle bir durumda mutlaka gece gündüz fark etmeksizin derhal hekime başvurulmalıdır. İkincisi, özellikle ateş ve veya ense sertliğiyle beraber bir baş ağrısı varsa bu bir menenjit bulgusu olabilir. Mutlaka hekime başvurulmalıdır. Peki çocukta ateşle beraber bu ense sertliğini nasıl anlarız? Bir, çocuk başını öne eğemez. İkincisi, çocuk ayaklarını uzatıp oturmaya çalıştığında mutlaka ellerini arkaya atarak başını arkaya atma ihtiyacı hisseder. Dolayısıyla böyle bir ense sertliği hissetmeniz durumunda ateşle beraber mutlaka bir hekime acil olarak başvurulması gerekir. Üçüncüsü, bu baş ağrısına eğer nörolojik belirti ve bulgular eşlik ediyorsa bu durumda da baş ağrısı aciliyet taşır. Peki nedir bunlar? Bir, gözlerde kayma ya da gözlerde anormal hareket. Mesela çocuk sağa ya da sola baktığında, yukarı ya da aşağı baktığında gözlerinde böyle titremeler olur. Biz buna nistagmus deriz. Her yaşta nistagmus önemlidir. Dolayısıyla baş ağrısıyla beraber göz hareketlerinin olması bir aciliyet ifadesidir. İkincisi, vücutta anormal hareket. Kol, bacak, gövdede anormal hareketlerin olması. Diğer bir şey, çocuğun kaka veya idrar kaçırması. Yani normalde kaka idrar kontrol olan bir çocukta kaka veya idrar kaçırma olması. Bir diğer bulgu, kollarda veya bacaklarda, yani birinde ya da ikisinde ya da kol ve bacak her ikisinde güçsüzlüğün olması. Bunlarda bir güçsüzlük ortaya çıkması da gene bir önemli bir nörolojik belirtidir ve baş ağrısını önemli hale getirir. Bu durumda da mutlaka hekime başvurulması gerekir. Konvülsiyon, havale geçirmek başlı başına zaten hekime başvurulacak bir belirti olarak kendisini gösterecektir. Diğer bir şey de bulantı ve kusmalar. Şimdi baş ağrısıyla beraber bulantı ve kusmanın olması burada kafa içinde yer kaplayan bir lezyon belirtisi olabilir. Tabii ki burada baş ağrısıyla beraber ishal ve benzeri başka durumlar varsa bu onun da belirtisi olabilir. Ama sizin burada göreviniz baş ağrısıyla beraber bulantı ve kusma varsa mutlaka hekime başvurulmalıdır.
Özellikle beyin tümörlerinde gördüğümüz sabahları mide bulantısı olmaksızın kusmanın olması, bu kafa içi yer kaplayan lezyon burada tümörlerde dahil bir belirti olabilir. Bu durumda da mutlaka hekime başvurulması lazım. Son olarak da travma sonrası baş ağrısı. Çünkü bu travma sonrası beyin içi kanamaların epidural ya da subdural olmasına göre, bu teknik kelimeler, bunlara takılmanıza gerek yok. Yani kanama tipine bağlı olarak erken ya da geç dönemde bu baş ağrısı ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Onun için travma öyküsü olan çocuklarda süregen ve devam eden baş ağrısı durumlarında mutlaka hekime başvurulmalıdır. Özetle baş ağrısı çok basit bir gerekçeyle olabileceği gibi bu bahsettiğim özellikleri taşıyan baş ağrısı durumlarında hiç zaman kaybedilmeden mutlaka hekime başvurulmalıdır. Böyle bir durumda çocuk bize geldiğinde çocuğun öyküsünü alıyoruz, muayenesini yapıyoruz ve belirti ve bulgulara göre ve muayene bulgularına göre gerekirse zaman kaybetmeden, tomografiyle de bazen hiç zaman kaybetmiyoruz. Direkt bir beyin MR'ı çekerek durumu netleştirip ve ona göre de tedavi adımlarımızı atıyoruz. Başka bir konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.